Merhaba arkadaşlar, Almanca derslerimizle devam ediyoruz. Bu dersimizin konusu çoğullar. Türkçe'de çoğul olarak ne kullanıyoruz? Mesela diyelim ki masa, masalar, masalar, kalem, kalemler. Burada lar ve ler eklerini, lar ve ler eklerini çoğul olarak kullanıyoruz. Masa, masalar, kalem, kalemler, ev, evler, kitap, kitaplar şeklinde çoğulu oluşturuyoruz. Almanca'da çoğullar birkaç türde olur. Yani burada Türkçedeki gibi sadece bir şekilde ler lar şeklinde değil. Bunları sözlükten öğrenmemiz gerekiyor. Yani Almanca'daki kelimelerin, isimlerin daha doğrusu sözlükte baktığımızda belirlilik takıları vardır. Der, die, das mı diye onu görmemiz için. Orada bir de çoğullar vardır. Çoğulları da sözlükten bulup öğrenmemiz gerekir. Burada sadece çoğul türlerine bir bakacağız burada. Yani anlamamız açısından hangi çeşit türler var onları görmemiz açısından. Fakat bu çoğulları biz sözlükten öğrenmemiz gerekiyor. Evet. Bir önce bir belirlilik takılarına bakalım. Der Tisch, masa. Der Tisch, masa. Der Bleistift, kurşun kalem. Der Bleistift, kurşun kalem. Die Tür, kapı. Die Tür, kapı. Das Pferd, at. Das Pferd, at. Das Paket, paket. Das Paket, paket. Bunların der, die, das olarak artikelleri, belirlilik takıları olduğunu görmüştük önceki derslerimizde. Ne hangileri vardı? Der ya da die veya das şeklinde her ismin başına der ya da die ya da das gelir. Çoğullarda nasıl peki? Çoğullar kolay. Çoğulları sözlükten biz çoğulunu öğrendiğimiz zaman başına belirlilik takısını ezberlememize gerek yok. Çünkü çoğulların başında hep die vardır. Die Tische yani der Tisch masa, die Tische masalar. Der Bleistift kurşun kalem, die Bleistifte kurşun kalemler. Die Tür kapı, die Türen Kapılar. Das Pferd, at, die Pferde, atlar. Das Paket, paket, die Pakete, paketler. Die belirlilik takısı çoğulların hepsinde, yani bu çoğulların tekilinde der olsa da das olsa da die olsa da fark etmiyor. Bunların çoğullarının hepsinin belirlilik takıları yani artikelleri die'dir. Fakat burada yani Tisch, Tische E eklenmiş, Bleistift, Bleistift'e E eklenmiş, Tür, Türen N eklenmiş, Pferd, Pferde E eklenmiş, Paket, Pakete E eklenmiş. Böyle türleri var. Bunlara bir bakacağız şimdi. Birincisi mesela der Stuhl, sandalye. Burada bunlara Umlaut diyoruz. Veya Umlaute, Umlaute, Umlaut şu noktalılarına A, O, U'nun E, Ö, Ü harflerine Umlaut diyoruz. Yani bir tanesi Umlaut, çoğulu Umlaute. Bu da çoğul ekidir. Umlaut, E mesela bir umlauttur, Ö bir umlauttur, Ü de bir umlauttur. Umlaute olduğu zaman da bunların hepsine birden Umlaute diyoruz. <clears throat> Evet. Burada der Stuhl, buradaki U, Ü olur çoğulda. Evet. Der Stuhl, die Stühle. Der Sohn, die Söhne. Burada da aynı sandalye, Sohn, oğul, erkek çocuk. Der Sohn, die Söhne. Burada ne oldu? O, Ö oldu. Der Ball, top, die Bälle, toplar. Bu E bir nevi bizim Türkçedeki E gibi E'ye benzer bir telaffuz. Bälle. Der Ball, die Bälle. Der Arzt, die Ärzte. Ärzte. Der Baum, die Bäume. Der Schrank, die Schränke. Der Schrank, die Schränke. Bunlara umlaut diyoruz. Neymiş? U, Ü olur. O, Ö olur. A, E olur. Burada da A, E olur. Burada da A yine E olur. Burada da yine A, E olur. Evet. Yani bir nevi burada Sonuna bunlar U, Ü oluyor, O, Ö oluyor, A da E oluyor. Burada A, E, O, Ö, U da Ü oluyor. Sonlarına da Stuhl, Stühle, E ekliyoruz burada. Stuhl, Stühle, Sohn, Söhne, Ball, Bälle, Arzt, Ärzte. Yani birincisi burada çoğulu sonuna E ekleyerek ve de U, Ü olarak O, Ö olarak yapıyoruz bunu. Evet. Stuhl, Stühle, Ball, Bälle şeklinde. Evet. Şimdi bir de burada manalarını verdik mi? Evet. Der Stuhl sandalye, der Sohn oğul, erkek evlat, der Ball bu top, der Arzt doktor, der Arzt, der Baum ağaç, der Schrank dolap, der Schrank dolap, der Baum ağaç, der Arzt doktor, der Ball top, der Sohn oğul, der Stuhl sandalye. Şimdi bir de sonuna ER eklenerek olan çoğullar var. Mesela das Bild resim, das Bild resim, die Bilder yani çoğullarda yazmadım die'yi çünkü çoğullarda die kullanıyoruz. Das Bild resim, die Bilder resimler. Das Kind çocuk, die Kinder çocuklar. Das Rind sığır, die Rinder sığırlar. Neymiş? Bild ER ekliyoruz Bilder, Kind ER ekliyoruz Kinder, Rind ER ekliyoruz Rinder. Evet. Das Bild, Bilder. Das Kind, Kinder, die Kinder yani. Das Rind, die Rinder. Ve burada da ER ekliyoruz. Bir tür de var çoğullar. Onlarda da ER ekliyoruz sonuna. Ve aynı zamanda da Umlaut, az önce izah ettiğimiz Umlaut olayı da dahil oluyor. Nasıl orada E ekledik, bir de bunu U, Ü oldu, A, E oldu, O, Ö oldu. Sonu da E olarak eklemiştik. Stuhl, Stühle'de olduğu gibi. Şurada Stuhl, Stühle, E eklemiştik. Şuraya hatta bir E de yazabiliriz. Şöyle bir E de sonuna ekledik buraya. Evet. Burada da E, R ekliyoruz. Fakat aynı zamanda umlaut olayı da burada gerçekleşiyor. Das Buch, kitap, die Bücher, Yani E, R ekledik. Bir de U, Ü oldu. Das Buch, die Bücher. Der Mann adam, die Männer adamlar. Das Haus, ev, die Häuser, evler. Das Dorf, köy, die Dörfer, köyler. Evet, U, Ü oldu, A, E oldu, A, E oldu, O da Ö oldu. Das Buch, die Bücher, der Mann, die Männer, das Haus, die Häuser, das Dorf, die Dörfer. Tekrar hatırlatma yapayım. Artikelleri, belirlilik takıları, çoğullarının hep die'dir. Yani tekilinde das da olsa, der da olsa, die de olsa fark etmiyor. Evet, şimdi diğer bir türde aynı kalırlar. Mesela der Schüler bir öğrenci, die Schüler öğrenciler. Das Fenster pencere, die Fenster pencereler. Das Mädchen kız çocuğu, die Mädchen kız çocukları. Der Lehrer öğretmen, die Lehrer öğretmenler. Das Zimmer oda, die Zimmer odalar. Peki burada bunun tekil mi çoğul mu olduğunu nereden bilebiliriz? Artikelinden. Der Schüler burada, yani artikellerini bundan ezberledikten sonra belirlilik takılarını der Schüler dediğimiz zaman das Fenster, das Mädchen, der Lehrer, das Zimmer bunlar tekildir. Die geldiğinde başında da die Schüler, die Fenster, die Mädchen, die Lehrer, die Zimmer şeklinde die ile olduğunda bunu die Schüler, yani bunun artikelinin biz der olduğunu biliyoruz. Bildiğimizde bunun die varsa başında demek ki bu çoğul. Die Fenster dediğimizde bunun das Fenster olduğunu biliyoruz. Artikel olarak, belirlilik takısı olarak das olduğunu. Die varsa demek ki çoğul. Die Mädchen hakeza, die Lehrer aynen, die Zimmer odalar. Evet. Bu diğer biri de yine değişmiyor. Burada hiç değişmemişti. Schüler, Schüler, Fenster, Fenster, Lehrer, Lehrer, Zimmer, Zimmer. Burada da değişmiyor. Sadece değişen burada U'ların Ü olması, A'ların E olması, U, Ü, O'nun da Ö olması. Evet, A, E, U, Ü, O, Ö olması. Der Bruder, die Brüder. Der Bruder erkek kardeş, die Brüder erkek kardeşler. Der Vater baba, die Väter babalar. Die Mutter anne, die Mütter anneler. Die Tochter kız, kız evladı. Die Töchter Kız evlatları, kızlar. Evet, die Tochter, die Töchter neymiş burada? Aynı kalıyor aslında. Sadece U'nun üstüne iki nokta, A'nın üstüne iki nokta, U'nun üstüne iki nokta, O'nun üstüne iki nokta gelerek Bruder, Brüder, Vater, Väter, Mutter, Mütter, Tochter, Töchter oluyor. Evet. Diğer çoğul şekilleri de birisi de şöyledir. Sonuna n eklenerek die Lampe, lamba, die Lampen. Burada die Lampe, die Lampen, lambalar. Die Karte, kart, die Karten, kartlar. Die Karte, kart, die Karten, kartlar. Die Brille, gözlük, die Brillen, gözlükler. Die Brille, gözlük, die Brillen, gözlükler. Die Schwester, kız kardeş, die Schwester, kız kardeş, die Schwestern, kız kardeşler, die Schwestern, kız kardeşler. Die Blume, çiçek, die Blume, çiçek, die Blumen, çiçekler, die Blumen, çiçekler. Burada N yerine E N eklenir bazılarının çoğullarda. Das Ohr, die Ohren, kulak, kulaklar. Die Frau, kadın, die Frauen, kadınlar. Die Uhr, saat, die Uhren, saatler. Die Zeitung, gazete, die Zeitungen, gazeteler. Die Übung, alıştırma, die Übungen, alıştırmalar. Evet, das Ohr, die Ohren, die Frau, die Frauen, die Uhr, die Uhren, die Zeitung, die Zeitungen, die Übung, die Übungen. E, N ekliyoruz bunların sonuna. Bir de sonuna S ekleyerekten de çoğul yapabiliyoruz. Das Auto, die Autos. Das Auto araba, die Autos arabalar. Das Kino sinema, die Kinos sinemalar. Das Radio, radyo, die Radios, radyolar. Das Komma, virgül, die Kommas, virgüller. Das Sofa, koltuk, die Sofas, Sofas, koltuklar. Evet, neymiş? Auto, Autos, Kino, Kinos, Radyo, Radios, Komma, Kommas, Sofa, Sofas baktığımızda sonlarına S ekleyerek Auto, Kino, Radyo, Koma, Sofa çoğul yapılır. Evet, burada bu çoğullarda da bunları ezberlememiz gerekiyor. Yani die Lampe, bunun Lampen olduğunu sözlükte veriyor zaten. Onu oradan okuyarak öğreniyoruz. Evet. Yani okuyoruz. Lampeyi, Lampen'i çoğul olaraktan bu şekilde öğreniyoruz. Öğrenmemiz gereken neymiş sözlükte?
İlk etapta artikelini önce kelimeyi öğreniyoruz. Lampe, Karte, Brille, sonra die şeklinde veya das Auto, das Auto artikelini belirlilik takısını öğreniyoruz. Die mi, das mı, der mı? Bir de çoğulunu oradan görebiliyoruz. Çoğulunun da hangi şekilde N ekleyerek mi, E, N ekleyerek mi, S ekleyerek burada Autos, Lampen, burada da Frauen şeklinde olup olmadığını veya burada işte Brüder, Bruder, Brüder, Vater, Väter şeklinde mi yoksa Bilder, Bild, Bilder, Kind, Kinder, Buch, Bücher, Mann, Männer şeklinde veya Stuhl, Stühle, der Arzt, Ärzte şeklinde mi olduğunu görüyoruz. Evet, bunları bu şekilde bir özetleyelim tekrar. Neyi gördük bu dersimizde? Bu dersimizde bir ismin mesela der Tisch, die Tür, das Paket veya das Pferd olaraktan belirli takısı ne olursa olsun bir ismin, bu ismin çoğulunun belirli takısı die'dir. Die Tische, die Bleistifte, die Türen, die Pferde, die Pakete, die Stühle, die Söhne, die Bälle hep die'dir çoğullarda. Ondan sonra umlautları gördük. Umlaute çoğul olaraktan A, E olur, O, Ö olur, U, Ü olur. Sonra da E ekleyerek çoğul yapabiliriz. Bunları da çoğul yapabiliriz. Veya ER ekleyerek Bild, Bilder şeklinde çoğul yapabiliriz. Veya ER ekleyerek ve de U, Ü olarak A, E ve O, Ö olaraktan da Buch, Bücher şeklinde çoğul yapabiliriz. Yapabiliriz derken çoğul durumu vardır. Türü vardır. Şekli vardır. Çoğul şekli. Der Schüler, die Schüler aynı kalan çoğullar vardır. Das Fenster, die Fenster şeklinde. Ondan sonra der Bruder, die Brüder. Burada aynı kalan fakat sadece U'nun, A'nın ve de O'nun üstüne nokta gelmesiyle umlaut kullanılması şeklinde, haricinde hiçbir değişikliğin olmadan kullanılan çoğullar vardır. Sonra N ekleyerek yapılan çoğullar vardır. Lampe, Lampen. Ondan E, N ekleyerek yapılanlar Frau, Frauen, Ohr, Ohren şeklinde. S ekleyerek yapılan çoğullar vardır. Auto, Autos, Kino, Kinos, Radyo, Radios şeklinde. Evet, bunların S mi ekleyeceğiz, N mi ekleyeceğiz, E, N mi ekleyeceğiz? Artık hiçbir şey eklemeden mi yapacağız çoğulu? Veya ER ekleyip U, Ü, umlautları kullanarak mı? Yoksa sadece ER ekleyerek mi? Veya Sonuna e ekleyerek bir de umlauteleri kullanarak mı yapacağız? Bunları sözlükten bakacağız ve sözlükte bunları göreceğiz. Tabii bizim derslerimizde kullandığımız kelimelerin veya ileriki derslerde pratik yaparken cümlelerin veya okuma parçaların içerisinde bunların izahları yapılacaktır. Yeri geldikçe tekrar, çok çok tekrar edeceğiz bu gibi konuları. Sadece genel olarak bir bilgi amaçlı bunların izahını yapıyoruz. Evet, yani bir nevi çoğullar, Türkçe'de larlerin karşılığı olan çoğullar burada birçok şekilde olur Almanca'da çoğullar. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.